Tekrar merhaba çocuklar. Umarım iyisinizdir. Yine matematik çalışma kitabından dördüncü üniteden saatler konusuna giriş yapıyoruz. Zamanı ölçme. Çocuklar zamanı biliyorsunuz önce saat ile ölçeriz. Ama sadece saat zaman ölçme aracı değildir. Aynı zamanda takvimler de birer zaman ölçme aracıdır. Önce saatlerimizi öğrenelim, daha sonra takvime de geçiş yapacağız. Evet, Bilgi Pınarı'nı okuyalım. Çocuklar bildiğiniz gibi bir saatte akrep ve yelkovan vardır. Bir de saniye çubuğu vardır. Akrep daima saati gösterir, yelkovan da daima dakikayı gösterir. Şimdi, çok dakik birisi olduğumdan hiçbir zaman geç kalmam demiş kızımız. Bunu da kolumdaki saate borçluyum. Sen de saat kullanıyor musun? O zaman aşağıdaki saatlerin okunuşunu buçuk, çeyrek geçiyor, çeyrek var şeklinde yazınız. Hadi ilk etkinliğimize başlayalım çocuklar. Önce her zaman akrebe bakıyoruz çocuklar. Akrep nereye gösteriyor bakın? on biri. Saat on bir. Şu yukarısına yazacağım. on bir nokta. Yelkovan çocuklar on iki başlangıç saatidir. Yelkovanda daima şu aralıkları beşer beşer atlar. Yani sıfır, beş, on, on beş. Demek ki saat on bir on beş. Biz on bir on beş geçiyor demeyiz de on biri çeyrek geçiyor deriz. O halde yazalım. Saat on biri çeyrek geçiyor. Nokta. Devam ediyorum. Yine her zaman akrebe bakıyorum. Önce akrep. Akrep hangi rakamın üstündeyse saat odur. Akrep bakın çocuklar saat dörtte. Henüz daha beş olmamış. Saat dört. Nokta. Yelkovan sayalım beşer beşer. on iki başlangıç noktamız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Saat dört otuz. Hiçbir zaman biz saat dördü otuz geçiyor demeyiz çocuklar. Saat dört buçuk deriz. Saat dört buçuk. Devam edelim. Akrebime bakıyorum. Akrebim nereye gösteriyor? dokuz. Saat dokuz nokta. Yelkovanıma bakıyorum. on iki başlangıç noktam sıfır sıfır. beş, on, on beş. O halde saat dokuzu on beş geçiyor demiyoruz. Saat dokuzu çeyrek geçiyor diyoruz. Çünkü her on beş dakikalık dilim bir çeyrek saattir. Saat dokuzu şöyle yazalım. Çeyrek geçiyor. Nokta. Devam ediyorum. Akrep nereye gösteriyor çocuklar? Bakın sekiz. Yelkovan sıfırdan başlıyorum yine beş, on, on beş. Saat sekiz on beş geçiyor demiyorum da saat sekizi çeyrek geçiyor diyorum. Hemen alttaki etkinliğime bakıyorum. Yine akrebi okuyorum her zaman. Akrep hangi rakamı gösteriyorsa saat odur çocuklar. Akrep rakamlar üstünde gezer. Yelkovan da rakamlar üstünde gezer ama beşer beşer gezer. Evet, saat bakıyorum şöyle üç bile değil iki. Hala ikinin sınırları içerisinde. Saat iki nokta sıfır sıfırdan başlayarak yelkovanımı hesaplıyorum şimdi. Her e, rakam arası beş dakikadır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Saat iki otuz demiyorum da saat iki buçuk diyorum. Bakıyorum akrebe. Akrep yedi. yedinin üstünde. Yelkovan tam aşağıda. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. yedi otuz. Yani saat yedi buçuk. Devam. Saat kaç çocuklar burada? Bakın çok dikkatli bakın. Saat daha henüz yedi değil. yediye varmak üzere. Henüz altı saat çocuklar. altının sınırları içerisinde. Saat altıyı nokta. Yelkovana bakıyorum şimdi ve beşer beşer sayıyorum sıfırdan. on iki başlangıç noktası sıfır sıfır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Saat altı kırk beş. Ama bunu söylerken bakın çocuklar beş, on, on beş. on beş dakika sonra bu saat yedi olacak. O halde diyorum ki on beş dakikada çeyrek saattir. yediye çeyrek var diyorum. Her zaman dakika kırk beşi gösteriyorsa bir sonraki saati söyleyerek çeyrek var diyorum. O halde yediye çeyrek var. Ve son sorum. Saate bakıyorum. Akrep bakın tam onun hizasında. Saat on nokta sıfır sıfır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Yelkovan da otuzda. Saat on otuz yani saat on buçuk. Evet, ilk etkinliğimi bitirdim. Şimdi dijital saatler verilmiş. Diyor ki dijital saatlerde şunlar dijital saat oluyor. Şunlar da çocuklar analog saat oluyor. Bu verilen dijital saatleri analog saatlere akrep ve yelkovan çizerek gösteriniz. Haydi başlayalım. yirmi üç on beş. Çocuklar yirmi üç. Bakıyorum yirmi üç diye bir sayı yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki var. Ben bu yirmi üçü nasıl bulacağım peki? Hmm. O halde ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu yirmi üç ise on ikiden bir büyük sayı ise on ikiden sonra yani öğleden sonra bir saate denk geliyor. O halde on ikiden sonra yirmi üçe kadar sayacağım ve akrebin yerini bulacağım. on iki. Birer birer sayıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet. Öğleden sonra yani akşamın on biri.
on beş geçiyor. Yelkovanı çocuklar beşer beşer sayıyorsunuz. Akrep birer birer gider. Yelkovan rakamlar arasında beşer beşer gider. sıfır sıfırdan başlıyorum. beş, on, on beş. İşte saat demek ki akşamın on biri çeyrek geçiyor. Pekala, altına da yazalım mı? Saat on biri çeyrek geçiyor. Okunuşunu da yazmamız gerekiyor çünkü. Saat on dört kırk beş, on dört, on ikiden büyük bir sayı olduğu için on ikiden sonra birer birer sayıyorum. on iki, on üç, on dört. Bakın iki. Demek öğleden sonra iki. Kısa çiziyorum. Akrep kısadır, yelkovan uzundur. Yelkovanı buluyorum şimdi akrep bulduktan sonra sıfır, sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Yelkovanı da uzun çiziyorum işte. Demek ki saat on dört kırk beş. ikiyi kırk beş geçiyor öğleden sonra. Peki biz buna ne deriz? Çocuklar ikiyi kırk beş geçiyor demeyiz de artık beş, on, on beş. on beş dakika sonra üç olacaktır saat. üçe çeyrek var diyorum. Nokta. Devam. Tabii siz daha güzel yazın. on üç otuz. on üç çocuklar biliyorsunuz yine on, on ikiden büyük bir sayıdır. Sayıyorum on ikiden sonra on üçe kadar. on iki, on üç. Demek ki bir. Öğleden sonra bire denk geliyor. otuz. Akrebimi yerleştirdim. Şimdi yelkovanım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Tam altı. Demek ki saat ne diyeceğim? Öğleden sonra bir buçuk diyeceğim. Tabii ki de parantez içinde öğleden sonra. Evet, saat on altı otuz. Yine bir öğleden sonra rakamı görüyorum. on ikiden sonra sayıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı. Akrebimi hemen dördün üzerine getiriyorum. Şimdi otuza, bu otuzu bulmaya sıfır, sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İşte yelkovan da burada. O halde saat kaç çocuklar? Öğleden sonra, hatta şunu biraz daha şöyle güzel yapalım. Öğleden sonra saat dört buçuk. Saat dört buçuk. Ne zaman? Öğleden sonra. Öğleden öğüsü, sonradanın s'si. Evet, devam ediyorum. Saat onu yirmi beş geçiyor. Artık burada geçiyorlara gelebiliriz. on yirmi beş. on yirmi beş, on ondur. Akrebi hemen ona getiriyorum. yirmi beşi buluyorum. sıfır sıfırdan başladım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. İşte burası. Saat onu yirmi beş geçiyor. Devam ediyorum. on dört elli beş, on dört. on ikiden sonra sayıyorum on dörde varana kadar. on üç, on dört. İşte çocuklar şöyle. Akrebimi yerleştirdim kısa. Şimdi yelkovanımı yerleştiriyorum. elli beş. Beşer beşer sayıyorum. sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Tam buraya geldi. Bunu da uzun çiziyorum. Şimdi Saat iki elli beş geçiyor demiyoruz da artık buna çocuklar. Saat neye yakın? üçe yakın. Bakın beş dakika sonra üç olacak saat. O halde diyorum ki buna üçe beş dakika var. Yani üçe beş var. üçe beş dakika var. Yani üçe beş var deriz. Saat üçe gelmek üzere, beş dakika sonra üç olacak demektir. dört, on dört elli beş, yani ikiye elli beş geçiyor diye uzatmıyorum da artık elli beş bir sonraki sayıya yakındır, bir sonraki saate. Bir sonraki saati söyleyerek aradaki farkı söylüyorum, ekliyorum dakika olarak. Devam ediyorum. on ikiyi on geçiyor. on iki belli zaten. on iki hemen akrebimi on ikiye yerleştiriyorum. on iki, on iki. on geçiyor. sıfır, beş, on. İşte saat on ikiyi on geçiyor. on ikiyi on geçiyor. Çocuklar, yelkovan şuralardaysa geçiyor deriz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İlk otuzdaysa geçiyor deriz. Sondaki otuzdaysa var deriz bir sonraki saati söyleyerek. Çünkü artık bu saat bitmiştir, bir sonraki saate yaklaşıyordur zaman. O yüzden bir sonraki dakikayı bularak bir sonraki saati söylüyoruz. Devam ediyorum. dokuzu yirmi geçiyor diyeceğim. dokuz dokuzdur. Hemen akrebimi dokuza yerleştiriyorum. yirmi, sıfır, beş, on, on beş, yirmi. Evet bakın. İlk yarısında geçiyor diyorum. Son yarısında da var diyorum. O halde saat dokuzu yirmi geçiyor. dokuzu yirmi geçiyor okunuşu. Evet, ilk sayfam bu şekildeydi çocuklar. Şimdi yüz on yedinci sayfamdan devam ediyorum. Demiş ki aşağıdaki saatlerin öğleden önce ve öğleden sonralarını gösteriniz demiş ve zamanlarını yazın demiş. Hadi yazalım çocuklar. Önce öğleden önceden başlıyorum. Çok kolay. Öğleden önce diyorsa saat neyi gösteriyorsa onu yazıyorum. Akrep neyi gösteriyorsa. Kaçı gösteriyor akrep? dokuz. dokuzu yazıyorum. Saat dokuzu. Yelkovan da onun üstünde. Sakın dokuzu on geçiyor demeyin. Yelkovan beşer beşer ilerleyen bir e, unsurdur. Hemen sıfır sıfır noktasından beşer beşer sayarak ona varıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Saat dokuz elli. Ama bu sabah dokuz elli. Bir de bunun öğleden sonra yani akşam dokuz ellisi var. Bunu nasıl buluyoruz? Çocuklar ben bir önceki videoda anlattım detaylı bir şekilde saatleri. Öğleden sonra diyorsam ya dokuza kadar on ikiden sonra birer birer sayın ya da şu dokuza on iki ekleyin. Öğleden sonra diyorsa hemen dokuzu on iki ekliyorum. on iki, dokuz daha kaç eder? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir eder.
yirmi bir nokta elli. Doğru mu bakalım? Dakika aynen kalıyor. Bana sadece saati değiştir diyor bu arada, onu da söyleyelim. Dakikada oynama yapmıyoruz. on ikiden sonra sayıyorum birer birer. Bakalım dokuzun olduğu yer yirmi bir oluyor mu? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Doğru. Öğleden önce hemen saatime bakıyorum. Öğleden önce. Çocuklar bu etkinliği yaparken burada öğleden sonradan başlayacağım. Neden? Öğlen saatimiz on ikidir hep. on iki diyorsak öğlendir. on ikiyi geçmişse öğleden sonra olur artık. Saat on iki. on ikiyi geçmiş. Hatta kaç geçmiş? Şimdi onu bulalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Öğlen on iki otuz beş. Bir de gece on iki otuz beş var. Çocuklar saat daima sıfır sıfırdan başlar. on iki demek bir öğlen on ikidir. Gece de sıfır sıfırdır. Saat olarak da. Saat de sıfır sıfırdan başlar. O halde sıfır sıfır, e, yine beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş eder. Tamam. Öğleden önce yani gecenin, e, sıfır sıfır otuz beşidir ya da öğleden sonra on iki otuz beşidir. Devam ediyorum. Öğleden önce. Akrebim nereyi gösteriyor? on bir. Güzel. on bir. Yelkovanıma bakıyorum şimdi. beş, on, on beş. Saat on bir on beş. Bu gündüz. Sabah on bir on beş. Peki öğleden sonra on bir on beş nasıl gösterilir? on ikiden sonra sayıyorum on bire kadar. on iki. Birer birer. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç. Nokta. Dakika aynen kalır. on beş. Ya da on bire on iki ekleyin hemen öğleden sonra soruyorsam. on bir, on iki daha kaç eder? on, on daha yirmi. yirmi bir, yirmi iki, bir de burada vardı yirmi üç. İşte saatler de bu kadar. Çok kolay. Devam ediyorum aşağıdaki etkinlikten. Şimdi burada da demiş ki aşağıdaki saatlere istenilen zamanlara göre uygun olacak şekilde akrep ve yelkovanlarını çizerek gösteriniz demiş. Çocuklar şu ortadaki saatlere bakacağım önce. Bunları bulacağım. otuz dakika öncesini yapacağım. otuz dakika sonrasını yapacağım bu saatte. Devam edeyim. Daha sonra bunu ve bunu yapacağım. Saat on iki sıfır sıfır. on iki sıfır sıfır akrep on ikide ve yelkovan da on ikidedir çocuklar. Tam üst üstedir. Çakışır bunlar eğer yelkovan ve akrep. Devam ediyorum. Çocuklar on iki sıfır sıfır otuz dakika önce kaçtı? otuz dakika önce çocuklar geri gittiği için bir saat geri gidecektir. on iki değil de on bir olacaktır. Şimdi yelkovana bakalım. otuz dakika önce beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tam altıda olacak. Yani saat on bir buçuktur.
Peki on iki. otuz dakika sonra kaç eder? on iki. on iki zaten on ikidir. Geri gitmiyor. Benim saatim değişmiyor burada. on iki. Yelkovanımı değiştireceğim şimdi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İşte. Yarım saat önce on bir otuzdu. on bir otuz oluyor. Yarım saat sonra ise on iki otuz oluyor. Devam ediyorum şimdi. Ortadaki saatime bakıyorum. on biri otuz geçiyormuş. Yani on bir buçuk. Akrebimi yerleştirdim. Yelkovanımı yerleştirdim. Ve şimdi otuz dakika öncesini bulacağım. on bir otuz. altıda zaten otuzuncu dakikada geri gidebilirim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bakın tam başlangıç noktasına geldi. O halde on bir otuz ne yazıyordu zaten değil mi? Yine de buraya da yazayım istedim. on bir otuz. otuz dakika geri giderse hop saat tam on bir olur. on bir sıfır sıfır. Peki on bir otuz. otuz dakika sonra kaç olur? on bir otuz. Başlıyorum saymaya otuz dakika. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İşte çocuklar tam on iki olur saat. on iki sıfır sıfır. on bir, on bir otuz, otuz dakika sonra on iki olacaktır. Devam ediyorum. Saat on üç otuz. on üç ne demekti? Bakıyorum saatime, on üç diye bir rakam göremiyorum. Demek ki bu öğleden sonra bir saat, öğleden sonra. on ikiden sonra on üçe kadar sayıyorum. on iki, on üç. Buldum bile. Demek ki akrebim birde olacak. Peki yelkovanım otuzmuş. Hemen sayıyorum yine sıfır sıfır noktasından beşer beşer. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz işte. Öğleden sonra saat bir buçuk demek. Peki yirmi dakika önce kaç dakika olur? yirmi dakika önceye gidiyorum çocuklar, saatimi geri alıyorum. Biliyorsunuz saatler bu tarafa doğru döner. Ben geriye doğru alıyorum şimdi. beş, on, on beş, yirmi. Bir aynen kaldı. Buradaydım zaten. beş, on, on beş, yirmi. İşte çocuklar cevap bu. Saat on üçü bir demeyeceğim çünkü on üç. on üçü on geçiyor. Bunu şöyle de yapabiliriz çocuklar. on üç otuz. yirmi dakika önce diyorsa yirmi dakika önceyi çıkartabilirsiniz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten iki çıktı bir kaldı. Noktalar aşağıda. Ee, üç, on üçte zaten aynen aşağıda kalır. yirmi dakikayı çıkarttım sadece. O yüzden de burası dakika kısmıdır saatlerde. Sol tarafta saat kısımdır. Bir soru verildiğinde dakikayı dakikanın altına, saati saatin altına yazmaya özen gösterin. O halde yirmi dakika sonra ne kadar olur? Saat kaç olur? yirmi dakika, saat bir. Hesaplıyorum şimdi beşer beşer. Hatta bunu da işlemle yapalım çocuklar. on üç otuzdaydım. yirmi dakika sonra yirmi dakika ekliyorum sadece. Saatim yok. Saatim sıfır sıfırdır.
otuz yirmi daha elli eder. Nokta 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 sırayla. on üç sıfır daha on üç. Bakın on üç elli. Yani öğleden sonra biri elli geçiyor. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. İşte böyle olacak. İnanmazsanız sayalım. Çocuklar otuz. İleriye doğru e, yirmi dakika sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi. Bakın onun üstüne geldi yelkovan. İşte onun üstüne geldi. Evet. Saatler konusuna da bu şekilde giriş yaptık çocuklar. Unutmayın, matematik sandığınızdan çok daha kolay. Başarmayan çocuk kalmasın diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.